Farkhunda 27 yaşında gencecik bir Afgan kadınıydı. Kabil'de gönüllü olarak öğretmenlik yapıyordu. 19 Mart 2015 tarihinde bir mollanın yazdığı hurafe dolu kağıtları din adına satıp para kazanmasından rahatsız olmuş, onunla tartışmaya girmişti. Kısa bir süre sonra gerici mollanın "Bu kadın Amerikandır, bu kadın Kur'an yaktı" diye bağırmasıyla çevredeki yobazlar etrafına toplanmış ve Farkhunda için dehşet dolu dakikalar başlamıştı. Gericiler genç kadını önce linç etmeye çalışmış, Farkhunda onlardan korunmak için bir binanın damına çıkmıştı. Çaresizce ölümü bekleyen Farkhunda aşağıdaki kalabalığın küfürlerine ve attıkları taşlara maruz kalırken devletin orada bulunan resmi polis güçleri de sadece uzaktan onun ölmesini bekliyordu. Bir tahta parçasıyla onu vurup aşağıya düşüren gericiler önce taşlar ve sopalarla onu canice öldürmüş, cesedini yakmış ve yetmemiş arabalarla cesedin üzerinden geçmiştiler. Ölümünden sonra Farkhunda'nın mezarı binlerce Afgan kadınıyla dolmuş, onun gencecik bedeni Afgan kadın mücadelesinin yeni meşalesi olmuştu. İşte acılı Afgan kadınlarının geldiği son nokta buydu. Afganistan yüzyıllardır ataerkil toplum özelliklerini koruyarak bugünlere gelmişti. Ülkenin çoğunluğu olan kırsal bölgelerde hakim olan görüşler daha çok erkek egemen, şeriatçı ve gerici niteliklere sahipti. Bu geri kalmışlığı ilk yıkmak isteyen lider ilerici Afgan Şahı Emanullah Han olmuştur. Emanullah Han ve eşi Soraya, kadının baskıya uğramaması ve gerici yaşam tarzından etkilenmemesi için 1919 ve 1929 yılları arasında bir dizi ilerici burjuva reformunu devreye sokmuştular. Onlar kadınlar için kara çarşaf mecburiyetini kaldırmış, İslam hukukundan gelen çok eşliliğin yasallığını yok etmiş, kadınlar için dergiler çıkartmış ve kadınların okula gidebilmesi için okullar açmıştılar. İktidarın kırsal bölge üzerindeki etkileri kısıtlı olduğu ve bu burjuva reformları bazı noktalarda yetersiz kaldığı için istenilen hedefe ulaşılamamıştı. Ancak Afgan kadını bir nebze de olsa bu ilerici reformlar sayesinde rahatlamış ve üzerinde hissettiği gerici ve feodal baskılar kısmen de olsa azalmıştı. Ancak Emanullah Han'dan sonra başa geçen yöneticiler yine aynı gerici kanunları devreye sokmuş, Afgan kadınlarının kazanılmış haklarını tekrar ellerinden almıştılar.
Bu statüko 1950 ve 1960'larda da benzer ölçülerde devam etmiş, özellikle kırsal Afgan kadını boyunduruk altında yaşamaya devam etmişti. Sovyetler Birliği'nin 1960'larda uzaya kadın yurttaşlarını gönderdiği bu dönemde Afgan kadını 1964 Anayasası'yla yasal seçme ve seçilme hakkına henüz daha yeni kavuşuyordu. Bu oy hakkı aslen ilk olarak Emanullah Han döneminde kadınlara verilmişse de onun iktidardan indirilmesiyle yürürlükten kaldırılmıştı. 1964'te verilen bu oy hakkı pratikte çoğunlukla sadece ülkenin azınlığını oluşturan şehirlerde uygulamaya geçebiliyordu. 1973 yılında askeri bir darbeyle iktidarı devralan Davud Han yönetimi kadının özgürleşmesi için bir dizi vaatlerde bulunuyordu. Davud Han 1973 ile 1978 yılları arasında Emanullah Han'ın 1920'lerde uyguladığı bazı reform ve değişiklikleri hayata geçirmeye çalışmıştı. Afganistan'da kadınların bazı sosyal haklarını tekrar kazanabilmesi için atılan bu adımlar durumu iyileştirse de sorunu çözmekte yetersizdi. Reformlar çok yavaş ilerliyor, kırsal bölgedeki halk ise genelde duyurulan bu gelişmeleri pek dikkate almıyordu ve devletin bu gerici gruplara yaptırım yapabilecek otoritesi yoktu. 1978 yılında Sosyalist Afganistan Demokratik Halk Partisi'nin iktidarı devralmasıyla birçok şey radikal olarak değişecekti. Sosyalist görüşün bir yansıması olarak Afganistan'daki emekçi kadınların toplumdaki yeri birden önem kazanmış, artık emekçi erkeklerle eşit değer ve haklara ulaşabilmesine olanak sağlamıştı. İlk olarak kadınların eşlerini ve işlerini seçebilme hakkı garanti altına alınmış, kırsal bölgelerde yaygın olan gerici geleneklerle kadının bir mülk gibi başlık parasıyla satılabilmesinin de önüne geçilmişti. Bunun yanı sıra sosyalistler çocuk gelinleri önlemek adına da ciddi adımlar atmış, toplumun bu kanayan yarasına çözüm bulmak için seferber olmuştular. 1978 Saur devrimi olduğunda ülkedeki yetişkinlerin sadece %5'i okuma yazma biliyordu ve kadınlar arasında bu oran daha da düşüktü. Sosyalist yönetim bu sorunu çözebilmek adına birçok düzenleme yapmış, eğitim kurumlarını gerek erkek gerekse kadın yurttaşlarına ücretsiz hale getirmiş ve sayılarını olabildiğince arttırmaya çalışmıştı. O zamana kadar toplumun en yaygın eğitim metotlarından biri din üzerine kurulu gerici medreselerdi. Dönemin Afgan sosyalistleri bu tekeli kırabilmek için yeni ve modern eğitim kurumları açmış ve dönemin Sovyet yönetiminin de katkılarıyla eğitim müfredatlarını çağdaş ve bilimsel öğelerle doldurmuştular.
Kadın ve erkek emekçilerin okuma yazma sorununu çözebilmek için birçok çalışma yapılmış, şehirde ve kırsal bölgede bu amaca yönelik kurslar ve okullar açılmıştı. Bunu kadınların katılabildiği mesleki okullar takip etmişti. Artık üniversitelerde, devlet kurumlarında ve iş hayatında Afgan kadınlarının sayısı ve itibarı sosyalizm bayrağı altında yükselmekteydi. Gericiliğin bu kadar yoğun olduğu bir toplumda kadınların bu sosyal haklarını tam anlamıyla kazanabilmesi için şüphesiz örgütlenmeye ihtiyaçları vardı. Bu bağlamda ADHP Merkez Komite üyesi ve Afgan Sosyalist Kadın Hareketi'nin önde gelen isimlerinden biri olan Anahita Ratebzad önderliğinde bir dizi kadın hakları örgütleri kurulmuştu. Anahita ve diğer sosyalist kadınlar önderliğinde kurulan ilk kadın örgütleri 1960'larda kurulmaya başlanmıştı. Ancak bu örgütler ADHP'nin iktidarı alması ve Anahita'nın eğitim bakanı olmasıyla daha da güçlenip büyümüştü. Anahita devrimden kısa bir süre sonra yaptığı açıklamada şöyle diyordu.
Kadınların hak olarak sahip olmaları gereken ayrıcalıklar eşit eğitim, iş güvenliği, sağlık hizmetleri ve ülkenin geleceğini inşa etmek için sağlıklı bir nesil yetiştirmek için gerekli boş zamana sahip olmaktır. Kadınları eğitmek ve aydınlatmak artık hükümetin yakından ilgilendiği bir konudur.
Bazı kaynaklara göre 1991 yılına varıldığında artık Afganistan'da 230 bin kadın öğrenci üniversitelerde okumakta, 200'e yakın kadın profesör ve 22 bin kadın öğretmen eğitim kurumlarında çalışmaktaydı. Sosyalist dönemde doktorların %40'ı, öğretmenlerin %75'i, devlet memurlarının ise %50'si Afgan kadınlarından oluşmaktaydı. Afgan kadınları aynı zamanda mahkemelerde, orduda ve polis birimlerinde de yer almaya başlamıştı. 1978'e kadar iktidarda olan monarşi yönetimleri kadın hakları konusunda bir dizi yetersiz reformu devreye sokmuşsa da bu reformlar genelde Afganistan'ın elit ve zengin kadınlarına has haklar olarak kalmış, gerçek emekçi kadın kitlelerine asla ulaşamamıştı. Ancak 1978 devrimiyle bu haklar daha kapsamlı ve tam devlet desteğiyle artık yaşlıdan gence bütün Afgan kadınlarınındı. Artık Afganistan kadınları ülke için modern ve çağdaş bir geleceğe giden yolun bir işaretçisiydiler. Ancak bu iyi gelişmeler revizyonist Gorbaçov'un Afgan Cumhuriyeti'ne Sovyet desteğini çekmesiyle radikal bir şekilde değişecekti. Özellikle askeri ve güvenlik açısından Sovyetler Birliği'ne aşırı bağlı hale dönüşmüş Afgan Demokratik Cumhuriyeti, ABD ve diğer gerici İslam ülkelerinin fonladığı şeriatçı gruplar karşısında dayanamayacak ve Demokratik Afganistan Cumhuriyeti 1992 yılında resmen yıkılacaktı.
ABD emperyalizminin o dönemler desteklediği şeriatçı gruplar ise Afganistan'ın kontrolünü ele geçirmek için kendi içlerinde iktidar kavgalarına girişmiş, ülkeyi yıkıma götürmüştüler. 1992 yılında yönetimi ele geçiren gerici mücahit örgütü kadınların birçok kazanılmış haklarını budamış, onları orta çağa yeniden mahkum etmişti. 1996 yılında yine onun gibi gerici bir güç olan Taliban, mücahit örgütünü alt edip yönetimi devraldığında bu kadın düşmanı politikaların derinleşmesi için elinden geleni yapmaya devam etmişti. Taliban 1996 yılında kadınların eğitim ve çalışma haklarını yasaklamış, burka giyip evden çıkmamaları için muazzam bir baskıya başlamıştı. Bir zamanlar Sosyalist Afganistan'ın üniversitelerinde, hastanelerinde, devlet kurumlarında boy gösteren Afgan kadınları artık yanlarında bir erkek olmadan dışarı dahi çıkamıyor ve herhangi bir işte çalışamıyordular. Taliban bu gerici çağ dışı uygulamalara karşı çıkan aydın kadınları taşlayarak öldürmekte ve cani bir şekilde cezalandırmaktaydı. 1996 yılında parmağına oje süren bir Afgan kadını Taliban tarafından parmağı kesilerek cezalandırılmıştı. Gericiliğin bu kadar şahlandığı bu dönemde Afgan kadını için karanlık günler başlamıştı. 2001 yılında sözde teröre karşı savaş adı altında Afganistan'ı işgal eden ABD ve müttefikleri yeni bir cumhuriyetin kurulmasına ön ayak olmuşsa da Afgan kadınlarının çektiği çileye çözüm getirememiştiler. ABD emperyalizminin Afganistan'da komünistlere karşı gerici şeriatçı grupları silahlandırıp beslemesi, Afganistan halkı ve Afgan kadınları için bugünkü yıkıcı koşulları yaratmıştı. ABD, 30 sene önce altın tepside iktidarı sunduğu şeriatçı grupları ülkeden atmak için 2001'de Afganistan'a gelmiş, durumu çözememiş, aksine daha da derinleştirmişti. Aynı ABD 2021 yılında ülkeden çekilerek bazı silah, savaş uçağı, helikopter ve mühimmatlarını da Taliban'a bırakmış, bu şeriatçı örgütün tekrar iktidarı devralmasına ön ayak olmuştu. 1980'lerde ABD'nin beslediği, 2001 yılında ise savaş ilan ettiği şeriatçı ve gerici gruplar tekrar ABD emperyalizmi sayesinde Afganistan'da iktidarına kavuşmuştu. Afgan kadını sosyalist dönemde 10 sene içerisinde kazandığı tüm insani haklarını kısa bir süre içinde tekrar kaybetmişti. Artık karanlık günler Afganistan'ı bekliyordu.